Arkadaşlar, bugün Kuzenlerimleyim.
Merhaba. Merhaba.
İşte Kaan, Göktuğ, bir de Mehmet benim kardeşim. Şimdi bugün parkur oynayacağız. Böyle etrafı böyle biraz dağıttık. Şimdi Göktuğ 1 2 3 deyince başlayacaksın. Yaptığın gibi yapacaksın. 1 2 3. Bekle Kaan. Kaan bekle. Arkadaşlar Kaan 2 3 yaş 2 1 yaşında filan. Göktuğ 3 yaşında, Mehmet 4 yaşında.
Yani ben küçük müyüm?
Büyüksün. Aramızda en büyüğü benim. 8 yaşındayım. 4, 3, 1.
Ha? Çekme lütfen.
Evet. Göktuğ'ya bakalım. Siz bekleyin oradan, tamam mı çocuklar? Bekleyecek misiniz? Parmak sözü verin.
Parmak.
Tamam. Aferin. Oo, Göktuğ güzel adımlarla gidiyor. Basabilirsin. Şuradan kenardan gideceksin bak, kenardan. Aa, durun. Bir saniye bekleyin. Durun. Tamam, başlasın Kaan. Kaan başla.
Ben de Gelebilir miyim abla?
Yok, sen devam edebilirsin. He?
Ben de
Gelin gelin. Sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, bu şekildeyiz. Hoppala. Göktuğ devam et. Devam et, devam et. Devam et tatlım. Mutfağa giriyoruz. Merhaba diyeceksin.
Merhaba.
O zaman şimdi gel bakalım yatak odasına. Yani benim yattığım oda. Burada 1, 2 zıplayacaksın. Arkadaşlar ortalık karanlık. Işığı açmayı unuttum. Woo! Evet, güzel. Şimdi burada zıplayacaksın. Kaç zıpladığını bilmiyorum ama zıpladın artık. Yapıyorsun. Oo, tamam, çok iyi. Şimdi gidelim. Gel. Pardon. Başlayın. Geliyorum. Göktuğ. Göktuğ, Göktuğ gel. Sen buraya giriyorsun.
Evet.
Ebru, ben uzanıyorum kızım, buraya gelme.
Bitti. Dönüyoruz, dönüyoruz. Bitiş çizgisine gidiyoruz. Hop, böyle gel. Tekrardan başladığımız yere geldik arkadaşlar. Çok eğlenceli. Bekleyin. O zaman yürüyebilirsiniz. Geç şimdi oraya.
Ya ben nasıl atlayacağım?
Bitti. Göktuğ'unki bitti. Aferin Göktuğ. Kaldır bakalım öyle. Woohoo!
Basayım mı?
Bas. Kaan zaten uykularda resmen. Yani Kaan baş...
Abla, basmak istemiyorum. Basayım mı?
Bir şey olmaz.
Bastım.
Gel şuraya. Böyle böyle. Arkadaşlar en son ben yapacağım. Bu arada
Ben?
Sen belki zamanımız kalırsa yaparsın. Arkadaşlar bu arada bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada az önce bir kapattım. Arkadaşlar merhaba bu arada. Şimdi merhaba diyorum daha. Kaan ben gözüküyor muyum? Göktuğ ben gözüküyor muyum?
Gözüküyor.
İşte arkadaşlar böyle durumumuz. Şimdi devam edelim.
Arkadaşlar bakın bu Mehmet. Mehmet. Mehmet devam ediyor. Mehmet devam edebilirsin. Sıkıntı yok. İstersen komple yürüyebiliyorsun. Kaan sen orada oyna. Evet arkadaşlar. Mehmet gidiyor.
Merhaba.
Evet gidiyor.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, senden ne haber?
Şimdi içeriye geçiyorsun, zıplıyorsun Mehmet. İçeriye geçip zıplıyorsun. Hoppala.
Normal yürüyeyim.
İstersen yürü.
Nasılsın Ebru?
İyiyim.
Okul nasıldı?
Video çekiyorum. İyi.
Aferin sana.
Hadi ben Zıpladım.
Zıpladın mı? Tamam. O zaman gelin hadi. Evet, Mehmet'in parkuru da bitti. Geçelim şimdi. Evet, oturabilirsiniz. Bitti artık, sizin görevleriniz bitti. Şimdi ben yarışacağım.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben yarışacağım. Duyduğunuza göre ben yarışacağım. Bundan sonra arkadaşlar saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Bağ evinde saklambaç olsun. Şimdi arkadaşlar saklambaç yapacağız. Bundan sonra ben bir yarışacağım hemen. Ben size geçtiğim engelleri göstereceğim. Böyle biraz uzatalım. Hı. Oy arkadaşlar ayağım takıldı bir saniye. Hop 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 hop.
Ben de bir kontrol edebilir miyim? Ben de geliyorum.
Hop gel. Hop buradan Kaan oraya. Kaan'dan buraya. Şuradan şuraya.
Abla ben destek alacağım. Destek alarak geldim.
Hop arkadaşlar. Şuradan şöyle geçiyoruz. Şuradan böyle geçiyoruz. Parkur bu arada arkadaşlar çok değişik. Şimdi burada iki kere zıp... Aa, merhaba demeyi unuttum. Merhabalar Zeyn Hanım. Huhu, arkadaşlar zıplama alanına geldik. Şimdi zıpla zıpla. İki kere zıpladım arkadaşlar. Zıpla zıpla zıpladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdilik bay bay diyoruz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. Bay bay de.
Bay bay.
Bay bay de.
Bay bay.
Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bitti artık, biliyorsunuz ki videolarımız kısa kısa. Şimdilik görüşürüz. Bir sonraki videoda saklambaç yapacağız. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.